Merhabalar. Bugün sesin boşlukta yayılıp yayılmadığını göstermek için bir deney yapacağız. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. Aynı zamanda mekanik dalgalardır. Yayılmaları için ortama gerek vardır. Şimdi burada bir hoparlörümüz var. İçinde bunun hava var. Müziğimizi açıyoruz. Şu an ses böyle geliyor. Şöyle. Şimdi bunun içindeki havayı şu vakum tüpüyle çekeceğiz. Deneyimizin sonucunu gözlemleyeceğiz. Şu anda çekiyoruz. Basıncı düşüyor burada gördüğünüz gibi. Şu anda yarım atmosfer civarı. Biraz daha çekelim. Şu an 0,3 atmosfer. Durduralım. Ses görüyorsunuz. Çok belli belirsiz geliyor. Şimdi bunu açtığımda aradaki farkı göreceksiniz. Gördüğünüz gibi çok daha fazla ses geliyor. Yani bu içindeki ortam tamamen yok edilirse, içindeki havayı tamamen vakumlarsak sesi duymayacağız. Buradan çıkaracağımız sonuç sesin yayılması için mutlaka maddesel bir ortama ihtiyaç vardır.